Soru 11. Filiz başlangıç noktasından yola çıkarak 3 yol ayrımından geçmiş ve arkadaşları olan Ahmet, Banu, Cem, Derya ve Elif'ten birine gitmiştir. P. İlk yol ayrımında soldaki yoldan gitmiştir. Q. İkinci yol ayrımında çiçekçinin olduğu yoldan gitmiştir. R. Üçüncü yol ayrımında sağdaki yoldan gitmiştir. Önermeleri verilmiştir. P'nin değili ve Q ve R önermesi doğru olduğuna göre Filiz hangi arkadaşına gitmiştir? Şimdi bu ifade doğru ise bunun doğruluk değeri 1'dir. Bu ifadenin doğruluk değerinin 1 olması için P'nin değilinin de doğruluk değerinin 1, Q ve R'nin de doğruluk değerlerinin 1 olması gerekmektedir. Çünkü 1 ve 1 1'e denktir. Bu durumda P'nin doğruluk değeri 0'a denktir. Q'nun doğruluk değeri 1'e denktir ve R'nin doğruluk değeri de 1'e denktir. O halde P önermesi yanlış, Q ve R önermeleri doğrudur. Şimdi P önermesi yanlış olduğunu bulduk. İlk yol ayrımında soldaki yoldan gitmiştir. Önermesi yanlıştır. O halde sağdaki yoldan gitmiştir Filiz. İkinci yol ayrımında çiçekçinin olduğu yoldan gitmiştir ifadesi doğru. Bu önermemiz doğruydu. O halde çiçekçinin olduğu yoldan gidecek. R'ye baktığımızda üçüncü yol ayrımında sağdaki yoldan gitmiştir. O halde sağa sapacak. Ve kime çıkıyor? Derya'ya. Demek ki Filiz Derya'ya gitmiştir. Doğru seçenek D'dir. Soru 12. Dik koordinat düzleminde 0-1 kapalı aralığında tanımlı f ve g fonksiyonlarının grafikleri aşağıda gösterilmiştir. A, B ve C gerçel sayılar olmak üzere 0 küçüktür, A küçüktür, B küçüktür, C küçüktür 1 eşitsizliği veriliyor. FA eşittir FB eşittir FC olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? FA eşittir FB eşittir FC, yani A, B, C noktalarının görüntüleri birbirine eşit olduğu verilmiş. Biz de buna D noktası diyelim. Şurada D noktasını çizerek Y eşittir D doğrusunu şu şekilde gösterdiğimiz zaman şurada A B'den küçük olduğu için A'nın görüntüsü olmalı. Şurada B'nin görüntüsü olmalı. Fonksiyonun şu noktasında da C'nin görüntüsü olmalı. Dolayısıyla A, B, C noktalarının yerini bu şekilde tespit etmiş olduk. Şimdi G fonksiyonunda nasıl bir sıralama olacak ona bakalım. A'nın görüntüsü Şuraya denk geliyor. GA diyelim. B'nin görüntüsü bakın şu noktaya denk geliyor. Şuraya GB. C'nin görüntüsü de daha yukarıda. Şu noktaya denk geliyor. GC diyelim. Dolayısıyla aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. GB küçüktür GA. O da küçüktür GC şeklinde olmalı sıralama. O da doğru seçeneğin B olduğunu bize gösterir. Soru 13. Rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı bir ABC doğal sayısının rakamları küçükten büyüğe doğru sıralandığında ardışık 3 sayı elde ediliyorsa ABC sayısına sıralı sayı denir. Örneğin 132 sayısı bir sıralı sayıdır. 3 basamaklı A7B ve 3BC doğal sayıları birer sıralı sayıdır. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Bu iki sayıda B'ler ortak olduğu için rakamlar 3 ile 7 arasından seçilmelidir. Yani şu şekilde yazarsak daha iyi anlaşılacak. Şimdi ikinci sayımız şu sayılar arasından seçilecek. Birinci sayımız da şu sayılar arasından seçilecek ve B'ler ortak olacağı için B burada kesinlikle 5 olmalıdır. Şimdi 3BC sayımız vardı. B 5 olduğuna göre C kesinlikle 4 olmalıdır. A7B sayımız vardı. A7B sayımız vardı. B 5 olacağı için A kesinlikle burada 6 olmalıdır. Ne bulduk? A6, B5, C'yi de 4 olarak bulduk. Toplamının 15 olduğunu görüyoruz. Doğru seçenek D'dir. Soru 14. AB ve BA iki basamaklı doğal sayılar olmak üzere AB çarpı BA çarpımı 30 ile tam bölünmektedir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? 30 ile bölünme kuralı 3 ve 10 ile bölünmesiydi sayının. Fakat burada herhangi bir basamağa 0 yazamayacağımızdan dolayı bir sayının son basamağına 5, diğer sayının son basamağına da 0 hariç bir çift sayı yazmalıyız. Örneğin B yerine 5 yazalım. O halde A5 çarpı 5A gibi bir sayımız oldu. Şimdi A rakamı yerine de bir çift sayı yazacağız. 0 haricinde. O da 2, 4, 6 veya 8 rakamlarından bir tanesini yazabiliriz. Şimdi teker teker deneyelim. 25 çarpı 52 sayısı, tabii bunun 3 ile bölünmesine bakacağız. 25 çarpı 52 3 ile bölünmez. 5 ile 2'yi topladığımızda zaten 7 ediyor. 3'ün katı değil.
4'e bakalım. 45 çarpı 54 sayısı 3 ile bölünür. 5, 4 daha 9. Diğerlerine de bakalım. 65 çarpı 56 sayısı. Bu da zaten 3'e bölünmez ikisi de. 8'i koyduğumuzda 85 çarpı 58. Bunlar da aynı şekilde 3'e bölünmeyeceği için sadece 45 ile 54 bulunuyor. A artı B toplamı sorulmuştu. 4 artı 5'ten 9 olarak bulunur. Doğru seçenek B'dir. Soru 15. A, B ve C birbirinden farklı rakamlar, AB ve BC iki basamaklı ardışık tek doğal sayılar olmak üzere AB küçüktür BC eşitsizliği veriliyor. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? İki basamaklı ardışık tek doğal sayıları şu şekilde yazdığımızda 13, 15, 17. Niye 11'i almadık? Çünkü birbirinden farklı rakamlar demiş. 19, 21, 23 bu şekilde gidecek. Şimdi şuradaki iki rakamın birbiriyle aynı olması gerekiyor. 3 ile 1 burada aynı değil. 5 ile 1 değil. 7 ile 1 değil. 9 ile 2, 1 ile 2 birbiriyle aynı olmadığını görüyoruz. Şimdi burada biraz daha devam edersek 83, 85, 87, 89, 91, 93 bu şekilde gidersek. Şimdi şurada 3 ile 8 birbiriyle aynı değil. 5 ile 8 birbiriyle aynı değil. 7 ile 8 değil. Fakat şurada bir benzeşme görüyoruz. İkisinin de aynı olduğunu görüyoruz. 89 ve 91. Şuradaki bütün rakamların da birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. 8, 9 ve 1. Yani koşulumuza uyan iki sayı 89 küçüktür 91 ve şuradakilerin ikisinin de aynı olduğu iki sayı 89 ve 91 olarak bulunuyor. A artı B artı C toplamını sormuş. 8 artı 9 artı 1'den 18 olduğu görülüyor toplamın. Dolayısıyla doğru seçenek D'dir. Soru 16. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında gruptaki terim sayısı tek ise ortadaki sayıya, çift ise ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasına o veri grubunun ortancası denir. Sayılardan oluşan bir veri grubunda verilerin ortanca ile olan farklarının mutlak değerlerinin toplamına ortancanın temsil gücü denir. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış 24, 24, 28, 32, 32A veri grubunda ortanca ile ortancanın temsil gücü birbirine eşittir. Buna göre A kaçtır? Şimdi bu veri grubumuzun sayısı 6. Dolayısıyla ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasını aldığımızda medyanı bulmuş olacağız. Hemen yazalım. Medyan 28 artı 32 bölü 2'den 30 olarak bulunur.
Temsil gücünü bulalım. Temsil gücü de bu ortanca ile farklarının mutlak değerlerinin toplamı. 30'dan çıkaracağız hepsini tek tek. 6 artı 6 artı 2 artı 2 artı 2 artı A büyük olduğu için A eksi 30 diye yazacağız. Hemen bunu toplayalım. 18 artı A eksi 30. Burası A eksi 12 olmuş oldu. Temsil gücü de A eksi 12 oldu. Bu veri grubunun ortanca ile ortancanın temsil gücü birbirine eşitmiş. Dolayısıyla A eksi 12'yi 30'a eşitleyeceğiz. A'yı buradan 42 olarak bulabiliriz. Doğru seçenek E'dir. Soru 17. Ali bahçesine her hafta yalnızca pazar günü gitmektedir. Ali bahçesine diktiği 40 cm uzunluğundaki bir ağacı birkaç hafta sonra budayarak boyunu 25 cm kısaltmıştır. Budanmadan önce her hafta 2 cm uzayan bu ağacın boyu budandıktan sonra her hafta 3 cm uzamaya başlamıştır. Ali bu ağacı diktikten 11 hafta sonraki boyunun 40 cm olduğunu görmüştür. Buna göre ağacın budandıktan hemen sonraki boyu kaç santimetredir? Şimdi budamadan önceki hafta sayısına x diyelim. 40 santimetreydi zaten ağacın boyu. Her hafta 2 santimetre uzadı. Dolayısıyla 2x kadar uzadı. Budamadan önce 40 artı 2x santimetre boyunda ağacımız. Budandı ve 25 santimetre kısaldı. Eksi 25 diyeceğiz. Budandıktan sonraki hafta sayısı 11 haftadan x'i çıktığımız zaman 11 eksi x oldu. Ve her hafta 3 santimetre uzadığı için 3 çarpı 11 eksi x santimetre daha uzadı. Şimdi bunların üçünü topladığımız zaman bunun 40 santimetre olduğunu görmüş Ali. Dolayısıyla biz de bu denklemi oluşturabiliriz. 40 artı 2x eksi 25 artı 3 çarpı 11 eksi x eşittir 40. Bu denklemden hemen x'i bulacağız. 2x eksi 25 artı 33 eksi 3x eşittir 0. Eksi x artı 8 eşittir 0. Buradan x'i 8 santimetre olarak bulabiliriz. Şimdi bu bizim budamadan önceki hafta sayımızdı. Bu 8 santimetre. Bana ne soruyor? Ağacın budandıktan hemen sonraki boyu kaç santimetredir? Şimdi budandıktan hemen sonra zaten eksi 25 daha kısaldı. Yani neyi bulacağız? 40 artı 2x eksi 25'e soruyor bana aslında. 40 artı 2 çarpı 8 eksi 25, 15, 16 artı 15 buradan 31 santimetre olduğunu görüyoruz. Doğru seçenek C'dir.
Soru 18. Bir videonun belirli bir kısmına ait oynatma hızı, o kısmın normal süresinin izlendiğinde geçecek süreyi oranı olarak tanımlanmaktadır. Örneğin bir filmin normal süresi 100 dakika olan bir kısmı oynatma hızı 2 olarak izlendiğinde 50 dakika sürmektedir. Cansu normal süresi 135 dakika olan bir filmi saat 12'de 1.25 oynatma hızı ile izlemeye başlamış ve bir süre sonra 20 dakikalık yemek molası vermiştir. Yemek molasından sonra filmi kaldığı yerden 1.5 oynatma hızı ile izleyerek saat 14'te bitirmiştir. Buna göre Cansu yemek molasına saat kaçta başlamıştır? Şimdi filmin süresi, oynatma hızı ve geçen zaman, geçen süre diyelim şu şekilde. Şimdi filmin süresi, film 135 dakikalık bir film. Moladan önce x dakikasını izlemiş olsun. Kaç oynatma hızıyla izliyor? 1,25 oynatma hızıyla izliyor. Ne kadar süre geçmiş olur? X bölü 1,25 kadar süre geçmiş olur. Şimdi 20 dakikalık bir mola veriyor. Ondan sonra 135 dakikalık bu filmi devam ediyor. 135 eksi x kadar süresi kaldı. Bunu ne kadar hızla izliyor? 1,5 oynatma hızıyla izliyor. Geçen süre ne olur? 135 eksi x bölü 1,5 olur geçen süre. Şimdi toplamda 12'de başlamış, 2'de bitirmiş. Yani 120 dakika geçmiş süre. 20 dakikada mola var. Bunların hepsini toplayıp 120'ye eşitleyeceğiz. X bölü 1,25 artı 20 dakika mola var. 135 eksi x bölü 1,5, bunların hepsi 120 dakika olmuş. Şimdi bu denklemi çözeceğiz. Öncelikle 100 ile genişletelim şu ilk kesrimizi. 100x bölü 125 olur. Hemen 20'yi karşı tarafa atarsak zaten bu taraf 100 olur. Bu tarafı da 10 ile genişletelim. 1350 eksi 10x bölü 15 olur denklemimiz. Şimdi bu tarafı 3 ile bu tarafı 25 ile genişletirsek payda 375 olacaktır. Hemen çarpalım. 300x artı, hatta çarparak direkt denklemin düz haliyle yazalım. 33.750 eksi 250x eşittir 37.500. Bu şekilde denklemimiz oluştu. 300'den 250 çıktı zaten. 50x 37.500'den 33.750 çıktı da 3.750 kalır. Her iki tarafı 50'ye böldüğümüz zaman x buradan 75 olarak bulunur. Şimdi filmin normal süresi 75, oynatma hızı 1,25 olduğu için geçen süreyi bulmalıyız. Çünkü yemek molasına saat kaçta başlamıştır diyor. 75'i 1,25'e böleceğiz. Buradan da 60 dakika buluruz. Yani 60 dakika geçmiş yemek molasından önce. Yemek molasına yani filmi izlemeye kaçta başlamıştı? 12'de başlamıştı. 60 dakika yani 1 saat geçmiş ve yemek molası vermiş. O halde yemek molasına saat 1'de başlamıştır Cansu. Dolayısıyla doğru seçenek C'dir. Soru 19. Her sırada eşit sayıda koltuk bulunan bir tiyatro salonunda sıralar önden arkaya doğru birden itibaren ardışık sayılarla numaralandırılmıştır. Bu salonda her bir koltuğun üzerine bu koltuğun bulunduğu sıra numarası ile bu koltukla aynı sırada olan sağındaki koltuk sayısının toplamı koltuk numarası olarak yazılmıştır. Bu salonda 4. sırada bulunan sarı koltuğun numarası 15, son sırada bulunan mavi koltuğun numarası ise 21 olarak yazılmıştır. Buna göre bu salonda bulunan toplam koltuk sayısı kaçtır? Sarı koltuğun numarası 15 ve bu dördüncü sıra. Dördüncü sıra. Şimdi burası 15 ise 15'ten ben 4'ü çıkardığımda şuradaki koltuk sayısını bulurum. Demek ki 11 koltuk varmış sağında. 15 eksi 4 11 olduğu için. Dolayısıyla bir sırada 12 koltuk olduğunu buradan bulmuş olduk. Şimdi gelelim diğer verilen bilgiye. Şurası 21 olarak vermiş. Yani kaç sıra olduğunu bulacağız. Şimdi burada 12 tane koltuk varsa bir sırada şurada 10 tane koltuk kalmıştır. Şimdi bunun üstüne sağındaki koltuk sayısı ve sıra numarası yazıldığına göre 21'den 10'u çıkardığımda 11. sırada olduğu, bu koltuğun 11. sırada olduğunu bulmuş oluyorum. Demek ki 11 tane de sıra var. 11 sıra ve bir sırada 12 koltuk varsa bu salonda bulunan toplam koltuk sayısını sormuş. 11 çarpı 12'den 132 bulunur. Doğru seçenek B'dir. Soru 20. Emre her sayfasında eşit sayıda soru bulunan 6 sayfalık bir anketteki tüm soruları anketin birinci sayfasından başlayarak sırasıyla cevaplamıştır. Emre ikinci sayfada 3 soru cevapladığında anketin %20'sini tamamlamıştır. Buna göre Emre 5. sayfada 3 soru cevapladığında anketin yüzde kaçını tamamlamış olur? Şimdi her bir sayfada x soru olduğunu düşünelim. Her sayfada x soru var.
O zaman tüm ankette 6x tane soru olmuş oluyor. Şimdi ikinci sayfaya geçtiyse Emre bir sayfadaki x soruyu cevapladı zaten. Artı bir de 3 soru cevapladı. X artı 3 soru cevapladığında anketin %20'sini tamamlamış olduğu söylenmiş. Hemen bu denklemi kurduk. 5'i karşı tarafla çarptığımda 5x artı 15 eşittir 6x ve buradan x'i 15 olarak bulabiliyoruz. Yani her sayfada, anketin her sayfasında 15 tane soru olduğunu bulduk. Şimdi 5. sayfaya geçerken Emre 4 tane 15 soruluk sayfayı geçmiş oluyor. 4 çarpı 15 artı. Bir de 5. sayfada 3 tane soru daha çözüyor. Toplamda yani soru cevaplıyor. 63 tane soru cevaplıyor. Şimdi 63 tane soru cevapladığı zaman anketin yüzde kaçını tamamlamış oluyor? Şimdi tüm ankette 90 soru var. 6 çarpı 15'ten 90 soru. 63 bölü 90'ı bulacağız. Her iki tarafı 9'a bölersek şu şekilde 7 bölü 10, 100'e genişletirsek yani 10 ile genişletirsek 70 bölü 100 olduğunu görüyoruz. Bu oranın %70 olduğunu görüyoruz. Doğru seçenek E'dir. Sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.